Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında son durumlar neler onu değerlendireceğiz. Bildiğiniz gibi bir düşen trendin içinde ilerliyorduk Bitcoin tarafında. Aşağı bölgeden şu anlık tepkimizi aldık. Bir sonraki seviyeler neresi? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından Ethereum tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için Ethereum tarafında önemli? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından Bitcoin'e para girişi ne durumda? Ve aynı şekilde altcoin'lerde bizim için son durumlar neler? Genel olarak altcoin'lere de bakmış olacağız ve ardından dünya piyasalarında son durumlar neler? Bunları konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce video like yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın ve Twitter hesabımın linki mevcut. Oraya giderek de beni takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde katıl butonunun ayrıcalıklarından yararlanmak istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmında katıl butonuna basarak daha fazla bilgi alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçmek gerekecek olursa Bitcoin tarafında son durumlar neler diye sorun. Şimdi şu şekilde arkadaşlar, fiyat hala alçalan tepe ve aynı şekilde alçalan dip yapmaya devam ediyor. Ve bu da bize hala Bitcoin'in bir düşen trendde olduğunu gösterir. Bizim en azından bu görüntünün bozulması için şu bölgenin üzerine bir atılım lazım. Bitcoin tarafında 49.397 dolar bölgesine doğru bir atılım gerektiğini düşünüyorum ben. Zaten olur da bu atılımı yapabilirsek Bitcoin tarafında burada gördüğünüz düşen trend görünümü kırılmış olur. Ve aynı şekilde price action bazlı bakacak olursak burada da bir yükselen tepe yapma ihtimalimiz artar. O yüzden bizim için şu an kilit seviye ve kilit bölge şöyle çizmek istiyorum. Şu aralık bizim için çok önemli bir kilit bölge ve kilit seviye. Yani bizim fiyatın bu bölgenin üzerine kademe kademe çıkıp tekrardan yukarı bölgeleri denemesi lazım diye düşünüyorum. Şu an trendin, yani burada düşen kanalın alt bandından tepkisini aldığını görüyoruz. Bu bizim için olumlu bir durum. Fiyat tekrardan üst banda doğru şu şekilde şu bölgelere doğru 48.400 dolar bölgelerine doğru bir hareket sergileyebilir. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Market şu an en azından pozitif görünüyor. Bu alttaki destekle birlikte, alttaki bölgeden desteğini almasıyla birlikte. Fakat dediğim gibi hala beklemedeyiz. Risk faktörleri bizim için had safhada. Dediğim gibi şu anlık beklemedeyiz. Bizim için yukarı yönlü hareketlerde en önemli bölgenin ben 49.495 dolar bölgesi olduğunu düşünüyorum. Olur da o bölgenin üzerine bir atılım sağlayabilirsek Bitcoin tarafında bu bizim için kademe kademe yukarı çıkabileceğimiz anlamına gelir. Aynı şekilde şöyle bir detaya değinmek istiyorum. Bugün bildiğiniz gibi Chicago Vadeliler Borsası'nda genellikle bir gap oluşumu mevcut oluyor. Şu şekilde fiyatın bir gün kapanışı vardı. 46.250 dolar bandında. Fiyat oraya kadar baskılanabilir. Gün içinde buna dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. 17 Aralık'ta böyle bir kapanış görmüştük. Bugün itibariyle fiyat olası bir geri çekilmelerde dediğim gibi 46.270 dolar bandına kadar baskılanabilir. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım. Şu an zaten fiyata bakacak olursak Şöyle söylemem lazım. Bugün itibariyle en fazla baskılandığı bölge 46.458 bölgesi. Bunu da bir nevi fiyatlamış olabilir Bitcoin. Şu anlık hala burada gördüğünüz düşen kanalın içerisinde ilerliyor. Risk faktörleri masada, karı gördüğümüz anda ne yapıyorduk? Karları alıp stopları giriş noktasına çekiyorduk veya stoplarımızı güzel bir yere koyuyorduk. Kar realizasyonundan market bu dönemdeyken asla korkmuyorduk ve aynı şekilde bir pozisyona girerken kesinlikle risk ve kar oranımızı ölçerek giriyorduk. Ona göre işlem yapıyorduk. Şu anlık bence bu markette en önemli olan şeyler bunlar diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında son durumları soracak olursanız Ethereum'da da Bitcoin'deki aynı görünüm var. Bir düşen trendimiz var ve bu düşen trendten hala red yemeye devam ediyoruz Ethereum tarafında da. Bu da bize genel olarak marketin şu an mikro görünümde aşağı yönlü bir hareket sergilediğini gösterir. Şu şekilde şu bölgenin üzerine atılım 3994 dolar. Yani kabaca Ethereum tarafında 4000 doların üzerine atılım bizim için olumlu olacaktır. Olur da zaten 4000 doların üzerine bir atılım görürsek bu bizim için 4117 dolar bandına doğru ilerleyebileceğimiz anlamına gelir. Aynı şekilde geri çekilmelerde bizim için önemli seviyenin ben hala 3600 dolar bandı olduğunu düşünüyorum. 3600 dolar bandının aşağı yönlü kırılmaması lazım. Olur da zaten bu şekilde bir kırılım görürsek Ethereum tarafında bu bizim için pek hoş olmaz. Bitcoin'de o zaman bence ekstrem bir hareket yapmış olur. Dediğim gibi Bitcoin ne yaparsa genel olarak Ethereum'da aynısını yapacaktır. O yüzden Ethereum tarafında da beklemedeyiz. Ya buradaki düşen sarı trend yukarı yönlü kırılacak ya da aynı şekilde aşağıdaki 3600 dolar bandının, burası çok önemli bir likidite bölgesi çünkü bu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması lazım diye düşünüyorum. Dominans tarafına bakacak olursak dominans da zaten yukarı yönlü bir tepki beklediğimiz bölge burası. Ve buradan Bitcoin'e ben açıkçası bir para girişi beklerim. O yüzden dediğim gibi bu bölgenin kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Buradan tekrardan biz 42.76 puan seviyelerini denersek bu bizim için genel anlamda olumlu olacaktır. Bitcoin'e giren paranın arttığını görebiliriz. O yüzden dediğim gibi bunların takip edilmesi lazım. Olur da bu bölgenin üzerine bir kırılım, yani 42.74 puanın üzerine bir kırılım görebilirsek dominans tarafında bu bizim için Bitcoin'e giren paranın fazlasıyla arttığını gösterir ve genel olarak piyasayı biraz daha iyi etkileyebilir. Fakat şu bölgenin altına bir düşüş, yani buradaki yeşil bölgenin altına bir düşüş sergilersek ve Bitcoin düşmeye devam ederse bu bizim için Bitcoin'den çıkan paranın fazla olduğunu gösterir. O yüzden buradaki yeşil kutuyu da yakından takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Hemen Total 2 tarafına bakacak olursak genel olarak altcoin'lerde son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, Total 2 tarafında bizim için önemli direnç bölgesinin ben 1.522 dolar puan bölgesi olduğunu düşünüyorum.
1.522 bizim için önemli bir direnç bölgesi. Fiyat olur da o bölgeye doğru bir hareket sergilerse bu bölgelerde bir kar realizasyonu yapmak lazım diye düşünüyorum. Fakat geri çekilmelerde burada kırmızı bölgenin altına düşmememiz lazım. Olur da bu kırmızı bölgenin altına düşersek Total 2 tarafında bu bizim için genel olarak altcoin'lerde sert bir geri çekilmeyi ifade edecektir. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Aynı şekilde burada gördüğünüz ara bir kırmızı direnç seviyemiz var. Bu direnç seviyesinin yukarı yönlü kırılması ve bu bölgenin üzerinde tutunmamız bizim için dediğim gibi genel olarak altcoin'lere bir can suyu gelebileceğini gösterir bu bölgenin üzerinde tutunmak. O yüzden dediğim gibi bunların da kesinlikle ve kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Aynı şekilde dünya piyasalarında son durumlar neler diye soracak olursanız 17 Aralık tarihinde bir kapanış geldi bildiğiniz gibi. Bizim için şu bölgenin üzerine atılım önemli. Dünya piyasalarında da olur da bu bölgenin üzerine bir atılım görürsek zaten bu genel olarak dünya piyasalarının da olumlu bir hale büründüğünü gösterir. Aynı şekilde geri çekilmelerde bizim için önemli destek bölgesinden 4504 puan bölgesi olduğunu düşünüyorum. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması lazım. Olur da bu bölge aşağı yönlü kırılırsa bu bizim için genel olarak dünya piyasalarında bir geri çekilmeyi işaret eder. Ve bu da dolaylı yoldan kripto para piyasasını etkileyebilir. Bu verdiğim iki seviyeyi de kesinlikle ve kesinlikle takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, genel olarak bugünlük bu kadar olsun. Marketi çok güzel bir şekilde analiz etmiş olduk. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Video like atarak, yorum atarak, kanala abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımız ve Twitter hesabımızın linki mevcut. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.